Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde klasik müzik dönemlerini öğreneceğiz. Rönesans dönemi. Roman Diyojen'in katkılarıyla belli başlı ilk bestelerin ortaya çıktığı, tek sesli müzikten çok sesli müziğe geçilen dönemdir. Müzik kilise çevresinde gelişmiştir. Vokal müzik yaygındır. Bunun yanı sıra basit çalgı toplulukları olan konsortlar içinde müzikler yazılmıştır. Barok dönemi. Barok stilin Rönesans stilinden farkı daha süslü bir anlatıma sahip olmasıdır. Dönemin en ünlü çalgısı klavsendir. Dönemde vokal müziğin yanı sıra enstrümantal müzik de gelişmiştir. Konçerto ve süit bu dönemin iki yaygın orkestral beste türüdür. Klasik dönem. Klasik stilin barok stilden farkı, klasik stildeki eserlerin barok stildeki eserlerden daha sade olmasıdır. Barok dönemin kapanmasına yol açan etkenlerden biri de piyanonun icadıdır. Klasik dönemde her orkestrada klavyeli çalgı bulundurma zorunluluğu kalkmış, piyano orkestraya katıldığı zaman da mutlaka solist görevi görür olmuştur. Dönemi seçkinleştiren bir başka şey ise senfoninin yaygınlaşmasıdır. Romantik dönem. Müziğin kilise ve saray egemenliği altından çıkıp halka yayıldığı, kalıpların ve düzenin yıkılıp yerine daha özgür olan romantizmin geldiği dönemdir. Romantik dönem kendi içinde üç döneme ayrılır. Erken romantik dönem, orta romantik dönem ve geç romantik dönemdir. Modern dönem, romantik dönemin son bulmasıyla başlamıştır. Bu dönemde sadece orkestra müziğinde değil, sahne müziklerinde de cesur yenilikler yapılmıştır. Besteciler belli bir tekniğe bağlı kalmak yerine birini denedikten sonra bir başkasına geçmekte hiçbir sakınca görmemişlerdir. Arkadaşlar, bu dersimizde klasik müzik dönemlerini öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.